Merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımızda Os var. Onu da söyleyeyim. Os'la birlikte oynuyoruz. Yayında oynamıştık biraz. Şöyle. Hayır olamaz. Tutun, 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 tutun. İyi, iyi, iyi. Ben Frank'i de alırım. Ben Frank'e de alırım. Ben Frank'e de alırım. Bak onu, bak o ultiyi bir daha atma. Çok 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 güçlü bir ulti o. Dikkatini dağıttım. Ya onu da atarsın be. Onu da atarsın be. Bu sefer etkileyemezsin. Bu sefer etkili. Ben Brawl Stars oynarken biraz sinirlenebiliyorum. Biraz da sinirlenebiliyorum. Biraz. Yok, bu gülme gibi oldu. Haberler. Ne yapayım? Pardon, pardon. Surprise surfs. Surprise surfs. Surprise surfs. Tamam. Mega tren. Hazırım kaptan. Al. Evet. Allah rahmet eylesin. Nane dedik. Onlar eski. Yor. No no. Finks, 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 Finks. Ben niye konuşamıyorum ya? Neyse neyse neyse. Cordelius mu var? O Cordelius'u neden aldın lan? Hani Cordelius düşmanı yaptırmak istiyorlar. Ha, bu böyle bir şey. Attım. Yok, GGS oluyor.
Bak aga bak, yaklaşmayın. Yaklaşmayın vallahi yok. Hadi hadi hadi. Gelin lan adamsanız lan. Gelin lan adamsanız. Bak ben Cordelius seven birisiyim. Beni Cordelius düşmanı yaptırmayın. Cordelius düşmanı yaptırmaya çalışıyorsunuz şu anda. Farklı bir şey yapmıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Cordelius'a karşı niye oynatıyorsunuz beni? Bunu ben de istemezdim. Ne kadar düşman olursa Cordelius seven birisiyim ben aga. Lan sen de ikide bir beni gölge alanına alma. Beni gölge alanına alma. Senden tek istediğim şey bu. Bu arada bizi yok etme de. Onun dışında istediğin yap. O top birisine değil. Biz GG olduk. Şöyle. Aga bak beni öldüremiyorsunuz. Anlayın şunu. Beni öldüremiyorsunuz. Anlayın. Sadece sersemletiyorsunuz. Başka bir şey yaptığınız yok. Ya! Al, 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 al. Şimdi gelin. Şimdi gelin. Adamsanız şimdi gelin. Hop. Lan oğlum! Bak oğlum beni gölge alanına alma. Ne istiyorsun benden? Tek suçum Cordelius'a karşı rakip olmak. Lan başka zaman neden değiyor? Başka zaman neden değiyor? Ya nanayı yedik. Nanayı yedik. Nanayı... Aa! Yenmişiz. Lan! Yenmişiz. Böyle giderse yenemeyecek. Niye konuşamıyorum? Yenemeyeceğiz de. Oyundan çıktı galiba. Niye değiştireceksin? Niye değiştireceksin? Değiştirecekmiş.
Neyse ya. Biraz kısa oldu gibi. Neyse biraz kısa oldu, bitiriyorum burada.